Evet, merhaba Murat Tesisat takipçileri. Bugün Sincan'da bir bölgemizde, bir dairemizde bir su kaçağıyla beraberiz. Ee, kaçağımız banyonun e, alt kat komşunun tavanından bir su damlaması şikayetiyle ilgili geldik biz buraya. Burada e, alt kat yani komşularla falan görüştüğümüzde damlamanın şu klozeti kullandıktan sonra olduğunu belirledik, tespit ettik. Ee, önce termal kamerayla tabi alan taramamızı yaptık. Temiz su tesisatında herhangi bir kaçak yok. Yalnız şu boruda, burayı tabi biz kırmadık. Bizden önce kırılmış. Şu boruda bir nemlenme var kaynağında. Bunun haricinde bunu tespit ettik. Orada bir kaçağımız var. Kırımı biz yapmadık. Ama ka- kaçağı orada görebiliyoruz, nemini. Ona bakacağız, inceleyeceğiz. Onun haricinde e, klozeti, klozetten şüphelenip klozeti açıp e, içerisine kanal görüntüleme kamerası gönderdiğimizde daha ilginç bir şeyle karşılaştık. Şöyle hemen ben size şu, şurası kanal kameramızı gönderdik. İç hatta bakalım hemen. Şimdi bakın. Şurada şurada bir demir var. Bu demir şuradaki ek yerin görüyorsunuz. Ek yerin içerisinden dıştan içe doğru bir demir tam bu pimaşın paralelinden geçiyor. Şöyle tam net görüyoruz. Şurada bir demir var. Demir, ya pardon, bu conta. Hayır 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 hayır, bu demir değil. Bu conta, tamam, kesin buradan. Contayı kaptırmışlar. Contayı şeye kaptırmışlar. Ee, kullanıla kullanıla artık inşaat demiri gibi bir şey sandım ben bunu ama contayı buraya kaptırmışlar. Buranın contası içe geçmiş. Evet. Burada bir kaçağımız mevcut. Contayı görüyorsunuz. Şu contayı e, pimaşın, iki pimaşın birleşim yeri yerine yapan ustalarımız kaptırmışlar, içe geçirmişler. Contadan kaçağımız var. Klozetten. Klozet kullanıldığında contadan içeri doğru bir kaçak meydana geliyor. Evet. Su kaçak tespiti cihazlarla, termal kamera ve kanal görüntüleme kamerasıyla su kaçak tespiti, tıkalı gider, kanal açma, petek temizliği gibi uygulamalar için bizi arayabilirsiniz. Ankara Su Tesisatçısı Murat Tesisat, Ankara sıfır beş yüz otuz dokuz altı yüz altmış altı kırk iki kırk sekizden bize ulaşabilirsiniz.